Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle'dan herkese merhaba. Ben Aycan Gül. Bugün yine yeni bir bölümle karşınızdayım. İş dünyasındaki son gelişmeleri, sektör analizlerini ve inovatif şirketlerin öne çıkan başarılarını bu haftada sizlerle paylaşacağız. Gerçekleştirdiğimiz sohbetler sayesinde güncel trendleri ve geleceğe yönelik öngörüleri derinlemesine inceleyecek, başarılı stratejilerin nasıl uygulandığını öğreneceğiz. Her zamanki gibi sizlere ilham verecek ve bilgi dolu bir program sunmayı umuyoruz. Haydi birlikte iş dünyasının dinamiklerine göz atalım. İlk olarak organize sanayi bölgelerinde danışmanlık sağlayan birikim planlama ve danışmanlıkla sanayiden endüstriye kadar birçok sektörü sizler için mercek altına aldık. İzleyelim.
Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nden mezun olduktan sonra Türkiye Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü'nde kamu yönetimi alanında yüksek lisansımı yaptım. Uzun yıllar kamuda çalıştıktan sonra emekli oldum. Kamu hizmetimi hukuk müşaviri olarak yaptım. Hukuk müşavirliğim sırasında yoğunlukla organize sanayi bölgeleri ve endüstri bölgeleri alanında hizmet verdim ve bu alana ilişkin olarak bir birikim sahibi oldum. Emekli olduktan sonra 2016 yılında bu birikimin bir organize sanayi bölgeleri hukuku adı altında bir kitap haline getirerek kullanıcıların kullanımına sundum. Ve organize sanayi bölgeleri alanında danışmanlık, dava takibi gibi konularla ilgili olarak serbest avukatlık hizmeti yapmaya başladım. Ortağım Ramize Esra Oğuz da bakanlıkta Sanayi Bölgeleri Genel Müdürlüğü'nde Mekansal Planlama Daire Başkanı olarak görev yapmaktayken 2022 yılında emekli oldu. Birikimlerimizi birleştirmek adına beraber bu şirketi kurduk ve hizmetlerimize devam ediyoruz.
Evet, uzun yıllara dayanan bir tecrübe de var burada ve birikimleriniz çok fazla. O yüzden ben şirketin aslında prensibini ve hizmet anlayışını konuşalım istiyorum. Nedir bunlar?
Şimdi biz şirket olarak dediğim gibi Esra Hanım organize sanayi bölgeleri ve endüstri bölgeleri alanında kuruluşundan, planlanmasından, yönetilmesinden ve geliştirilmesinden dolayı ya da geliştirmesiyle ilgili olarak uzun yıllar Sanayi Bölgeleri Genel Müdürlüğü'nde daire başkanlığı hizmeti yaptı. Ben hukuk müşavirliğinde, yine bakanlık bünyesindeki hukuk müşavirliğinde organize sanayi bölgelerinin ve endüstri bölgelerinin mevzuatın hazırlanmasından, davaların takip edilmesinden, çıkan problemlere ilişkin olarak mütalalar ve raporlar hazırlanması gibi hizmetlerde yer alarak belli bir birikim elde ettim. Hukuki ve teknik alanlardaki bu birikimlerimizi bir araya getirerek Esra Hanım'la birlikte yanıltmamak ve güvenilir olmak prensibiyle yola çıktık. Ve en büyük, en önemli prensibimiz şirket olarak danışanlarımıza doğru yolu göstermek, hukuki adımlarını atarken, sanayi alanında adımlarını atarken hukuki anlamda doğru yoldan gitmelerini sağlayacak yol haritalarını çizmek. Bizim açımızdan önemli olan güvenilirlik, kaliteli hizmet ve süreyi de önemsiyoruz açıkçası. Danışanlarımız bize bir konuyla ilgili olarak danıştıkları zaman bunun bir an önce kendilerine ulaşmasını, cevabın hemen kendilerine iletilmesini önemsiyoruz. Çünkü geç gelen adalet, adalet olmadığı gibi geç ulaşan hizmette talep edenleri yeterince destekler nitelikte olmayacaktır.
Şimdi danışanlar buraya geldiğinde, diyelim herhangi bir problem, zaten birçok durumdan bahsettiniz, hepsi de çok önemli. Herhangi bir durumda süreç nasıl ilerliyor? A'dan Z'ye dinleyelim sizden.
Şimdi danışanların ihtiyaçlarına göre bizim verdiğimiz hizmetler esnek. Yani karşı tarafın, danışan tarafın organize sanayi bölgesi, endüstri bölgesi ya da sanayici, danışanın ihtiyacı ne ise o çerçevede biz hizmet sunumu yapabiliyoruz. Ne demek istiyorum? Biz organize sanayi bölgesi kurmak isteyen kurum kuruluşlara bize geldikleri zaman bunun için yer seçiminin nasıl bir alanda olması gerektiğini, hangi alanlarda organize sanayi bölge kurulabileceğini, bu kuruluşa kimlerin katılabileceğini, hangi kurum kuruluşların katılımıyla olabileceğini, başvuru belgelerinin hazırlanması süreçlerini, görüş alınacak kurum kuruluşların hangileri olduğunu gibi gibi bilgilendirmesini yapıyoruz.
Eğer hali hazırda bir alanları var ise bunlar üzerinde incelemelerimizi yapıyoruz ve hukuki ve teknik anlamda bu süreçleri beraberce yürütebiliyoruz. Ya da gelen danışan var olan bir organize sanayi bölgesinin ne şekilde planlanması gerektiği konusunda bizden bilgi talep edebiliyor. O zaman alanın fiziki koşullarını ve hukuken organize sanayi bölgelerinin ne şekilde planlanması gerektiğine ilişkin olarak var olan bilgileri birbiriyle örtüştürüp ideal şekilde bir planlamanın nasıl olacağına ilişkin danışmanlık verebiliyoruz. Ya da yönetsel anlamda organize sanayi bölgelerinin ve endüstri bölgelerinin organları var. Organların alacakları kararların doğru prensip kararlarının ve uygulamaya ilişkin kararlarının doğru hukuka uygun olarak nasıl alınacağına ilişkin aldıkları kararların birlikte alınması ve kaleme alınması suretiyle o şekilde danışmanlık verebiliyoruz. Ya da sanayici geldiyse eğer organize sanayi bölgesiyle yapacağı tahsis sözleşmesinin ya da organize sanayi bölgesinden tahsis aldığı alanın mülkiyetinin ne şekilde kazanılabileceğinin ya da tahsis iptali halinde haklarının ne olduğunun sorulması halinde bunlara ilişkin danışmanlık verebiliyoruz. Yani yelpazemiz inanılmaz geniş. Organize sanayi ya da endüstri bölgelerinde verilen hizmetler sadece ya da uygulanan hukuk sadece bu alanların spesifik mevzuatı değil. Aynı zamanda hani borçlar hukukunu, işçi hukukunu, medeni kanunu, toprak hukukunu vesaire vesaire ilgilendiren çok geniş bir hukuk disipliniyle çalışmak zorundalar ve bunların hepsini bilmek zorundalar. Takdir edersiniz ki hepsine hakim olmalarına olanak yok. Dediğim gibi ihtiyaca göre biz problemlerin çözümü, problem oluşmaması için gerekli danışmanlık hizmetini ve rehberliği yapıyoruz. Ayrıca ortağım şehir plancısı Esra Hanım ve şehir planlaması ile ilgili olarak A sınıfı plan yetkisinden kaynaklı olarak bu alanların her çeşit imar planlarını ve ölçekli imar planlarını yapmak gibi bir hizmet de sunuyoruz. Bir adım ötesinde de eğitim hizmetleri veriyoruz. Eğitimler düzenliyoruz ve bu alanla ilgili olarak bilgi akışını da bu şekilde sağlamaya çalışıyoruz.
Eğitimlerin detayına inelim mi ister misiniz?
Organize sanayi ve endüstri bölgelerinde çalışan arkadaşlarımızın bütün bir mevzuat konusunda fikir sahibi olmasına olanak yok, takdir edersiniz ki. Ve organize sanayi bölgelerinin mevzuatının çok karmaşık ve endüstri bölgeleri mevzuatının çok karmaşık olmasından kaynaklı olarak Uygulama birliğinin sağlanamaması, her organize sanayi bölgesi personelinin ya da yöneticilerinin farklı uygulama yapması gibi problemler ortaya çıkabilmekte. Ya da bir yargı kararı çıktığı zaman uygulamaya inanılmaz bir viraj aldırarak farklı bir uygulama yolu açması söz konusu olabilmekte. Bu gibi durumlarda ve bizim bu bilgi ve tecrübe birikimlerimizi paylaşabildiğimiz eğitimler düzenliyoruz. Bu eğitimlerde gerek organize sanayi bölgesinden gelen arkadaşların kendi alanlarında yaşadıkları tecrübeleri biz alıyoruz. Birbirleriyle etkileşim ve iletişim halinde oluyor arkadaşlarımız. Gerekse biz bu konularla ilgili olarak kendilerine hukuki durum bilgilendirmesi yapıyoruz.
Peki planlanan eğitimler var mıdır?
Planladığımız ve yaptığımız eğitimlerde olumlu geri dönüşler aldığımız için yeniden ve yine eğitim programları yapmak niyetindeyiz. Yelpazesi geniş konular değil, daha spesifik konularda eğitimler düzenlemeyi planlıyoruz. Özellikle Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu Nisan 2023 ayında değişti. Henüz yönetmeliğinde bir değişiklik olmadı. Hep beraber, bütün paydaşlarla beraber bu yönetmeliğin değişikliğini bekliyoruz. O değiştiği anda bir bölgesel eğitimler programı serisi düzenlemeyi düşünüyoruz. Ve bu şekilde yine arkadaşlarımızla beraber bir araya gelerek daha dar katılımlı, daha verimli çalışmalar yapabileceğimize inanıyoruz.
Gelecek hedefleriniz nelerdir? Bundan sonraki süreçte sektörel gelişmelerle birlikte neyi planlıyorsunuz?
Şimdi bizim bahsettiğim gibi yapmak istediğimiz şey güvenilir hizmet verme şiarımızı korumak. Organize sanayi bölgeleri, endüstri bölgeleri ve daha geniş anlamda sanayi alanları ile ilgili hizmetlerimizde bu ilkemizi koruyarak bu alanda gerekli çalışmalara katkılarda bulunmaya, danışmanlıklar yapmaya, rehberlikler yapmaya devam etmek istiyoruz.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz? İzleyenlerimize bir mesajınız var mıdır?
Tabii şimdi organize sanayi bölgeleri, sanayi endüstri bölgeleri diyoruz ama sanayi alanlarıyla ilgili olarak çok önemli bir noktada ülkemiz. Sanayileşmeyi çok önemsiyoruz şirket olarak. Ve bu sanayileşmenin sadece fabrikalar kurulması şeklinde değil, gerçekten çevreyi koruyan, verimli çalışma sağlayan, Ortak ihtiyaçları ortak karşılayan alanlarda, kentsel alanların biraz daha periferinde, böylece sağlığı koruyucu nitelikte sanayileşme hizmetinin sürdürülmesini önemsiyoruz. Bu anlamda amacımız, hedefimiz bu konuyla ilgili olarak bu sanayileşmenin daha etkin, daha verimli, daha temiz, çevreyi önemser bir şekilde yol almasını sağlayacak adımlarda rehberlik hizmetini devam etmek.
Evet, Lifestyle'ın sevgili izleyicileri, bir röportajın daha sonuna geldik. Hukukçu Ilgın Güler'le birlikte yapmış olduğu önemli çalışmalardan bahsettik ve tabii ki çevreye duyarlı çalışmalardı bunlar. Şimdi sözü Aycan Bey'e bırakıyoruz.
Lifestyle'ın bu haftada sonuna geldik. Bu bölümde iş dünyasındaki son gelişmeleri ve inovatif şirketlerin başarılarını derinlemesine inceledik. Umuyorum ki bu röportajlar bilgi dağarcığınıza minik de olsa katkı sağlamıştır. Her hafta bu önemli konulara göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Unutmayalım ki bilgi paylaştıkça çoğalır ve her birimiz kendi alanımızda fark yaratma potansiyeline sahibiz. Gelecek bölümümüzde yeni konular ve ilginç misafirlerle yine karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın, yenilikleri takip edin ve her zaman sorgulamaya devam edin. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.